Bugün tüm kaydıraklardan kayacağım. Oy, ben de ta. E çupa nerede kaldı? Gelin şimdi. Aa, bu da ne? Bize doğru gelin. Aa, deniz yıldızları. <gülüyor> <gülüyor> Artık deniz yıldızlarından korkmuyorum. Hatta onlarla arkadaş oldum. Ha? Tebrikler Çubo. Su parkına geliyorsun değil mi? Tabii geliyorum. Ama önce küçük bir işim var. Diğer deniz yıldızı arkadaşlarımla buluşacağım. Peki Çubo. Su parkında görüşürüz. Görüşürüz. Ne duruyoruz? Gidelim de. <laughs> kayalım da. Oy. Çok eğlenceli da. Hadi siz de gelin. <laughs> Hadi tamam siz geldi gerçek bir kaydırakta kayalım. Oy doğru diyorsun da. Kasklarınızı takmayı unutmayın çocuklar. <laughs> <laughs> Taktım bile. Bak amsi sen gelmiyor musun? <laughs> siz gidin de ben sonra geleceğim. Hadi bakalım. Daha önce de kaymıştık burada. Yine yapabilirsin. Oyy! Titreme geldim bahsiz gidince. Hem ben çubuğa olmadan kaymam. Her Herkes kayın, ben çubuğuyla birlikte kayarım. Peki Tokamdi sen bilirsin. Hazır mısın atacağın yakma? Hazırız! Bir, iki, üç. Başla! Merhaba arkadaşlar. Bakın size kimleri getirdim. Bu Boğaz'da ne kadar deniz yıldızı varsa topladım. Aa, Su o parkında oynamak bak. Onların da hakkı değil mi? Ah! Tokamsı nerede? Yukarıda kaydırak kaymak için seni bekliyor. <laughs> Gidelim o halde. Sevgili dostlarım, Aa. canım deniz yıldızlarım. Kaymak için hazır mısınız? <laughs> Çupan'ın artık deniz yıldızlarından korkmaması ne kadar güzel değil mi? Korkmayı evet, bıraktı. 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 Onlarla Bırak dost onlar bile oldu. Bu kadarını tahmin etmemiştim. Ben de. Oy, Çok Ve ben vazgeçtim de. Olmaz kaka O kadar beklemişsin beni. Hem bak deniz yıldızı <laughs> arkadaşlarımız da bekliyor. Oy, Ay. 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 Çok güzel tuta. <laughs> Hadi bir daha kayalım. <laughs> <laughs> Durun nereye? Daha yeni başlamıştık. Aa gittiler. Bir vedalaştaydık. Hey deniz yıldızları. Tüh gittiler. Kamsi sen de deniz yıldızları gibi kaçmayacaksın, değil mi? Ha, ha, yok canım, kaçar mıyım? Ben şuradaki daha büyük kaydırağa gidiyordum. Harika ha. bir fikir de Foxy. Hadi koyalım. <laughs> Gidelim de. <da. gülüyor> Çok kızacaktır buna çupa. Bence yapma. <laughs> <laughs> Baba bak gördün mü hiçbir şey olmuyor. <laughs> Baba hadi sen de gel. Bir pozla seninle çekilelim. Bu çok tehlikeli ha? çupa. Hem biboyla Tuti bizi bekliyor. Hadi gidelim. Seninle bir fotoğraf çekilmeden şu sudan şu suya gitmem. <laughs> <laughs> Aa ah, Seni bekliyorum babu. Kaç çubak kaç? Hı? <laughs> Gerçekten kurtulduk. <laughs> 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 Nereye bakıyorsunuz Oy. öyle kaçmamız hı? lazım. Kızgın istiri diye peşimizde. Hı hı. Gitti. Ha? Ne gitti? Aylardır okumak hı? için beklediğim kitap. Az önce hiç bilmediğim bir akıntıya kapı buldu ve gitti. Küçük balığın maceraları <laughs> mı? Sonunda geldi <laughs> mi? Evet. Ha, nasıl olur Tuti? Senden sonra kitabı okumak için ödünç isteyecektim. Neden kaçırdın kitabı yüzgecinden? Neden mi? Çünkü bana çarptığın için olabilir ha. mi Çupa? Aa, hmm. ben mi sebep oldum? Hmm. Aa, çok özür dilerim Tuti. Aa, şimdi tartışmanın sırası değil. Kitabın hangi akıntıya kapıldığını biliyorum. Ha? Hangi katı Nereye gidiyor? Ha. Ha. Şey... E... Ha. Boğazın derinliklerine gidiyor. Ha. Ha. Hadi ha. o zaman gidelim. Ha. Ha. Hadi. Ha. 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 Bir gemi. Aa. Çok Oo. eski bir gemi olmalı. Oy. Ha? Hmm. Hmm. Ha? Balık canına bu gemi Ceneviz gemisi. Aa. Aa. Hamsi ha? ha? meydanındaki geminin diğer yarısı. Hmm. <laughs> ha? Ha? Geminin içine bakalım. Burada bir yerde olmalı. Ha, bu? Bakın burada bir delik var. Aa. Ne var aşağıda acaba? Hah? <laughs> Gidip bakalım. Hah? Hmm. Ha? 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 İşte kitabım ha? burada. Hah? Ha? Ha. Hmm. <laughs> Sonunda bulduk. <laughs> bu çok kolay oldu. Kitabım. <laughs> <Ha? Ha>? <laughs> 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 Özür dilerim, ama sen de biraz hoşgörülü olabilirdin, öyle değil mi? <laughs> Hem şu yaptığına bir bak, kitabım sandığın içinde kaldı. Aylardır beklediğim kitabım. Küçük balığın maceraları. <laughs> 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 anahtarını bulmalıyız. Hı, hı Herkes geminin bir yerine baksın. Hı hı. Tamam. Hı hı. Oh. Ah. Merhaba. Sonunda barıştık hı. galiba. Ay, ay, tamam tamam kızma. Anahtarlarla dolu bir oda. Ha? Ah. Ha? Demek buldunuz. Hı? Hı? Ah. Hı? Ah. Hı? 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 Ama burada bir sürü anahtar var. Hangisi sandığın anahtarı? Hmm. <laughs> ah. Sandığı bilmiyorum ama kaptan odasının anahtarlarını buldum. Ha? Ah, ah. Hamsi meydanında yüzyıllardır duran kaptan odasının anahtarı mı? <laughs> ah. Bilmiyorum babu. Nereye göreceğiz? Bence bunlardan biri de sandığın anahtarı olmalı. Aa, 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 aa. Ne oluyor? ハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハ Demek <laughs> anahtarı buldunuz. Hı, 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 bu geminin aynıydı. Geminin diğer yarısıydı. Bence bu bon anahtar kapıyı kesinlikle açacak. Açıldı! Yaşasın! Kapı açıldı! Harika! küçük balık. Önce defterin balık diline çevrilmesi gerekiyor. Kaptanın defterini okumayı ne kadar çok istiyorum bilemezsiniz. Merak etme küçük balık. Defter kitap olarak basılacak ve ilk okuyan balıklar sizler Oo. olacaksınız. Ee, anahtarı bularak bunu hak ettiniz. Merak etme